Üçüncü sezon birincisine mi söyleyecek, birincisi üçüncüsüne mi?
İkiye ayırıyorum. <laughs>
Evet girl.
Üçüncü sezon Asiye'si ve birinci sezon Asiye'si as- aslında çok farklı değil.
Aynen.
Sadece Doruk kısmında değişiklikler olmuş olabilir. İlk başta çok utangaçtı çünkü ve çok kapalıydı aşka. Bu çocuğa güvenebilirsin derdi bence.
Evet. Güvenmeli Asiye Doruk'a. Doğru yoldasın der ama o başta yaptıklarını keşke yapmasaydın der. Aynen böyle devam et, bu yolun sonu aydınlık der. Ben Doruk Atakul'a ihanet edemiyorum ama yine bir Atakullardan deyip Akif Atakul'u tercih ederim diyebilirim.
Ben de şimdi üç sezon Asiye'yi oynadım ya, daha böyle utangaç bir karakter. Ya bir şımarık bir şekilde Harika'yı oynamak isterdim.
Harika çok, evet harika keyifli olurdu. Ben de kadın olarak düşününce harika çok keyifli olur.
Evet, isterdim. Bad Girl.
Bad girl. Ben birinci sezondan ödev sahnesi derim.
Ödev sahnesi olabilir. Sütlaç sahnesi. Bir de.
Sütlaç sahnesinde ben yokum ama.
Hayır, sütlaç bir de seninle olan da ödev.
Ha tamam olur, okey peki.
İkiye ayırıyorum. <laughs> Değişiklik.
Entrika, aşk. Üçüncüsü de ne olsun sen söyle.
Hayır.
Değişim olsun, okey.
Ben dedim değişim.
Tamam ama sen bir tane söyledin.
Tamam, hayır. Üçe tamamlamak istemiştim ben.
<laughs> Tamam.
<laughs> Bir tane sen, bir tane ben, iki tane sen.
Ben entrika aşk diyorum.
Ben değişim diyorum. Şimdi Doruk demeyeceğim.
Tamam, nasıl istersen.
Çünkü ben Yazgı olarak oradayım.
Hı hı.
Ee, ve Doruk Asiye'den, yani her şey Asiye'nin dünya, yani bütün her şey onun etrafında dönüyor ya.
Hı hı.
Sen yine o, yani Doruk yine ona çıkarlı bir şeyle cevap verirdi yani.
Hı.
Ama Asiye'nin bence o da yani daha kendisi diyebilirim.
Mantık.
O yüzden Asiye'ye sorardım.
Galiba ben de Asiye'yi sorardım. Önce yine böyle bir Doruk'a sorardım falan diyeceğim de yok, Doruk'a sormazdım.
<laughs> O biraz aptal aşık ya.
Kendi, kendi kapısının önünü temizlesin önce.
Yazık.
Aptal demeyelim Doruk Akul'la ilgili konuşurken de.
Hayır hayır. Hayır, tatlı aşık anlamında.
<laughs> Şaka yapıyorum, tamam.
Çok aşık anlamında.
Ee, ben de Asiye Eren'e sorardım. Çünkü mantıklı ve akıllı bir kız.
Evet.
Doğrucu.
Sürpriz. <laughs> Ya şimdi öyle şeyler söylerim ama yanlış şeyler de söylemek istemiyorum. O yüzden bir kişi söylemek istemiyorum ya. <laughs> Öyle bir kişi yok. Üçüncü sezondaki Berk, birinci sezondaki Berk Özkaya ile karşılaştığında özlemişim seni ya falan der bence. Özlemişim seni. Vallahi öyle bir hakkım olsa hiç düşünmedim onu ama akl- aklıma ilk geleni seçerdim ya herhalde. Şu an hiç öyle bir şey gelmedi aklıma. Sürpriz olurdu benim için. Hepsi de çok keyifli, çok güzel karakterler zaten. Eminim hepsinden keyif alırdım. Yani Recep Usta olarak Ayber sahnelerini söylerim burada. Ayber sahnelerini çekerken çok keyif alıyorum çünkü ve aklımda kalan tek sahneler onlar oluyor benim için. Ee, basketbol potasının altında karşılaştıkları, aşklarını birbirlerine itiraf ettikleri, daha çok açıldıkları bir sahne var mesela, hiç unutmuyorum. O sahne keyifliydi ya, çok güzeldi. Çok eğlenmiştik o sahneyi çekerken.
Cesaret bir, e, ikincisi yenilik, üçüncüsü de sürpriz. <laughs> Ben Berk'le kanka olurdum büyük ihtimal ya. Ee, yani ondan tavsiye almazdım ama ona çok tavsiye verirdim. Ya tavsiye alacakmış gibi yanına yaklaşır, ona tavsiyelerde ben bulunurdum yani. <laughs>
Akıllıca bir seçim tebrik ederim.
Aman ya of ya.
Ya da bütün bütün sırları ben bileceğim hani. <laughs>
Aynen, bütün sırlar sende ben. Ben bunu söylemiştim başka bir şeyde de. Ömer de demiştim yani.
Akıllıca bir seçim tebrik ederim.
Aman ya of ya. Ya bir oyuncu için Ömer'i canlandırmak çok zevkli bence. Ya tabii partnerin de.
Ah be Ömer'im. <laughs> Ben de seni oynamak isterdim. <laughs> Yok ya ben e, bir kere daha söylemiştim hani Akif'i oynamak isterdim. Ya da şeyi de oynamak isterdim ya. Tolga'yı. Ya da Berk çok tatlı oynuyor diye böyle de geliyor olabilir.
Evet, Berk tatlı oynuyor.
Hı.
Seninki sütlaç galiba.
Yok hayır, üstüne sonra ben çok şeydi şey yaşadım yani onun üstüne. Sen söyle.
Tamam, ben senle Kaan'ın düştüğü sahne. Yani onun kamera arkası özellikle bayağı zorlanmıştık ve sonunda böyle Eren'le birlikte nefes nefeseyiz artık falan. Eren böyle saçımı falan yolmaya başlamıştı yani bayağı bir ciddiye almıştık. Ama keyifliydi.
Siz bayağı dövüşmüşsünüz çünkü.
Biz bayağı dövüştük ve o sahne saatlerce sürdü yani.
<laughs> Kadir'i yıkadığım sahne ya. Çok zordu benim için. Yeni sezonda. Şimdi Ömer nezdinde şöyle bir şey söyleyebilirim. Zenginliği tattı bir kere Ömer. Ve buradan düşüşü daha sert olacak. Daha agresif, daha sinirli bir Ömer'le karşı karşıya kalabiliriz.
Ben de o zaman güç, aşk ve sırlar diyeyim.
Kesinlikle Oğulcan'dan almazdım.
Kesinlikle. <laughs>
<laughs> Sonra şeyden alırdım. Orhan'dan alırdım.
Aa evet, ben Orhan'ı hiç düşünmemiştim. Orhan'dan ben de alırım.
Yani gidip dertleşirdim. Hani omzunda yatardım yani Orhan amcamın.
Evet.
Onun dışında Ömer'in tavsiyelik bir şey yok. O öğreniyor şu anda. Öğrenme aşamasında hayatın. Onun dışında kimseden almazdım herhalde dizide.
Ben de.
Gel. Görüşmek üzere.
Al bakayım onu.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki tane oyuncu arkadaşımla sizlerleyim. <laughs> İyi değil mi?
Yani biraz size ayıp olacak ama yangın sahnesi yani.
Niye ayıp olsun ya? Ben çok eğlendim o sahnede.
Hayır, bence de çok güzeldi.
Ay çok keyifli ya.
Ben seni izlerken çok eğlendim.
Yangın, yan, yangın sahnesi çok eğlenceliydi benim için yani benim adıma. Yani e, hem Berk olarak hem de e, ya Tolga olarak evet zaten bir e, kıva, yani tat, tadı vardı onun dilinde ama aynı zamanda Berk olarak da hani oyuncu olarak da beni çok etkiledi yani. Çok da aynı zamanda e, çalıştığım ve dert edindiğim bir sahneydi.
Yönetmenlik yaptığım bölüm vardı ya.
Ha, onu ben de unutamıyorum bu arada.
Çok çok eğlenmiştim ya.
O eğlenceliydi.
Bayağı eğlenmiştim ya.
O ıslandığımız şeydi değil mi?
Evet evet, sizi ıslattım.
Evet, iyiydi.
Çok güzeldi. Buraya bir yağmurlama istiyorum. <laughs>
Ee, Berk, Aybike Berk'e ilk defa senden hoşlanıyorum diye açıldığı sahne çok iyiydi.
Sana değer veren bir insanla artık birlikte ol.
Büyüdün be Aybike derdim, bu kadar. Başka bir şey demek istemiyorum.
Ben de derdim yavaştan sakinliyorsun ama hiç hayra alamet değil falan derdim muhtemelen yani.
Aşk.
İntikam.
Kaos.
Her seferinde niye farklı söylüyorsun? Tolga'yı ben de isterdim bu arada.
Yüzde yüz.
Çok güzel bir karakteri var. E, sen Tolga peki?
Ya ben de Oğulcan'ı muhtemelen isteyebilirdim ya.
Çok zor kanka. Ya bayağı zor biliyor musun?
<laughs> Biliyorum. <laughs>
<laughs> Direkt Barçın'dan tavsiye alırdım. Aslında söylediği şeylerin yüzde bana göre doksanı doğru. Hep doğru noktalara değiniyor. O yüzden Tolga'dan alırdım.
Ben de çok ince düşündüm şu an. Ee, <laughs> Asiye'den alırdım.
Suzan'dan alırdım gibi geliyor ya.
Aa evet, bak onu.
Yani ben bir yani çünkü onun böyle değişik anaç bir tavrı var yani. Ee, bir noktada yani e, şey olması adına yani eğitici bir ha- durumu da var ya o, o karakterin.
Evet evet, çok şey farkında, duygusal biri.
Hani öyle farkında ve ha, farkında ve ara ara böyle araya serpiştirilmiş gibi giriyor, bir şeyler söylüyor ve gerçekten çok mantıklı ve çok anaç bir yerden söylüyor falan.
Doğru ve aklıma gelmedi o benim.
Ondan herhalde alırdım diye düşünüyorum yani Berk olarak.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.